Ercan bir duyuyor bak.
Gel burada gel.
Ondan sonra duydum bak şuna bak. Ondan sonra duydum. Görmeyeyim. Gel gel Kerim abi gel.
Şener bir tane resim çekelim bana.
Efendim abi. Ne yapayım Ali abi?
Domuzlar nereye gitti?
O bahçenin başında kırmızı bir şey var, tam
Daha bak.
Evet.
Tam onun olduğu yerdeler şu anda.
Ha.
Bir saattir köpekleri yukarı çakmak.
Daha bak gözcü yapacak bak gözde bak Kerim abi bak yolun altına bak.
Ha.
Siyah bir tane.
Yeni, yeni hareket etti.
2-3 tane de yolun üstünde bak.
Bir saattir dürbünden bakıyor.
Ha.
Abi o zaman ne yapacağız bak.
Az ben alayım kamerayı da.
Kerim.
Abi şiddetli aldım.
Ben biliyorum.
Ha şimdi çektiği yerden yukarı geçti. Kerim abi az önce.
Ben de göremedim hala.
Öyle yukarı yukarı çık bakalım.
Ha gördüm.
Bak. Aziz abi.
Ha, tamam gördüm.
Gel gel.
Tamam. Gördüm yukarı gidiyor.
Kerim Bey.
Tamam, görüntüyü aldım şu anda arkadaşlar.
İsmail çok kalabalık diyordu. Daha kalabalık olmuş.
Büyük bir ihtimal o gittikleri yoldan geri dönecekler.
Tamam, bir süre bekleyeceğiz. Bakalım nereye giriyor orayı, ondan sonra şey yaparız. Toplanın siz arkadaşlar.
Kerim abi çekebiliyor musun? Geldin mi sen?
Geldim ben, geldim.
Ben çekebiliyorsan iyi o zaman ya.
Köpek yok onlarda. Onlar serbest geliyor arkadaşlar.
Var var.
Köpekler
Kerim abi var iki tane.
Şu an görüntüde köpek
yarım saattir.
Köpeğe vurdular bir boy.
alamadım.
Bu çapraz orman boyu gelecek. Ben öyle tahmin ediyorum ama.
Zaten buradan ağrı gitmişler. İsmail öyle gördüm yani.
Abi yukarıdan bir grup ilerlesin bence.
Evet.
Şu arabanın yanından bir grup ilerlesin.
Burada yolu bilmiyor.
Bunları habuk okula düşürmemiz lazım abi. Beklemeye gerek yok.
İsmail Cuma'da azalma var ya. 6 tane ya yavrusak.
Haydi.
Ya geride kaldı.
Abi gidebilirsek gideriz haydi.
Biraz önce domuzları gördüğümüz yer. Köpekler şu an domuzun başında. Hemen karşımızda. Arkadaşların bir bölümü yukarıdan gitti. Aşağıya bir arkadaş bıraktık. Biz buradayız. Yukarıdan gidenler üstten arkaya dolaşmaya çalışacak. Domuz araya almaya çalışıyoruz. Yaklaş.
Köpekler kaldıramıyor domuzu. Şimdi
Abi her tarafta köpek yürüyor ya.
köpekler kaldıramıyor ama şimdi arkadaşlardan içeri bir kişiyi salacağız mecbur. Çok dağınık oldu. Fazla sen çok yüksek kaldın. Sen aşağı alçal bakayım.
Ama alçalmasın.
Yok. Yalnız solundan doğru.
Çapraz gelirse yetişemez.
Solundan doğru gel.
Yetişemez.
Dikine gitmez o domuz oraya yukarı. Dimdik gitmez. Soldan çapraz gidecektir.
İsmail, domuzların 18 tanesi de buraya mı girmişti?
Kerim abi Ercan yatağa girse iyiydi ya.
Şimdi zaten öyle olacak mecbur. Ercan senden alt tarafta kim var?
Duyuyor musun beni?
Söyle hocam.
Domuzların 18'i de buraya girmiş miydi?
Hocam 7-8 tanesi geri geldi. Öbürlerini göremedim.
Yok, ormana girerken diyorum. İlk kafadan gördüğün yer burası mıydı?
Doğrudur hocam.
O zaman öbür tarafta da domuz var.
Ha, daldı kral. Birini vurdu.
Anayı vurdu. Domuzlar dağılmadı.
Birini vurdu. Köpek daldı.
Ortada
Kerim abi görebiliyor musun? Uçuğun tepesindeler.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
aşağıdan geçiyorlar bak. Arkadaşlar kaşa iniyor bak. Dereye iniyor. Alttan yürüdüler. Bak uçuruma geldi. Ha, vurulanmış o vurulan.
Yaralı yaralı.
O yaralı olan uçurumdan aşağı gidecek şimdi bak.
Aslanım benim. Parçala onu.
Öbürü de geldi oraya.
Abi kanca.
O büyük, benim büyük köpek. Uçurumdan düşecekler ya.
Al bana versen.
Ha, yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Tarif et şunlara, yukarı çıkıyor.
Arkadaşlar yaralı olan ama çıkamıyor, kaldı. Uçurumda köpek düşecek aşağı arkadaşlar. Kaçtan aşağı gitti. İki tane mi geldi?
Domuz düştü hocam.
Tamam, o kaldı yolda. Az kalsın köpek de düşecekti ya.
Burada benim gördüğüm iki taneydi. İleri çıkış oldu, çıkış yapmadı değil mi?
Yok ki domuz orada gene Ercan alta indi domuzlar, alta indi.
Orası
Dışarı çıkacak herhalde. Dışarı aşağı doğru.
Bak bir tanesi çıktı domuzdan arkadaşlar. O misafir arkadaşın alt tarafından geçiyor fazla. Şu an bir tanesi çıktı. Derenin altından geçiyor. Ormanın altından, adamın, misafir adamın durduğu ormanın altından geçiyor. Sen neredesin şu an bakayım fazla?
Deriye niye deriye?
Dereye inmeyecek abi büyük bir ihtimalle.
Görüyorum Ali abi şu an aşağı aşağı iniyor.
Tamam.
Dışarı çıkıyor. Bahçeye çıkıyor.
Tamam, öbürleri de çıktı arkadaşlar. Bak hep aynı yerden çıktı. Arkadaşlar deredekiler.
Kerim abi ben aşağı ineyim az.
İn in in. İn telsize yönlendir.
Yönlendir abi. Hepsi dereye iniyorlar bakın. Aşağıdaki arkadaşlar iyi durun. Bilal, o İsmail'le beraber alt üstü durun, dağılın.
Aşağı zaten görüyoruz hocam. Buradan aşağı baktığımız zaman. Sizden tarafa dönecek diyor buradaki abi.
Arkadaşlar buraya 3 tane geldi ya. Gerisi nerede?
Kaldı gerisi orada.
3 tane geldi. Bir tanesi vuruldu.
Ercan ikisi senin yanında kaldı. İkisi şu büyük dikenlerin orada. Bir tanesi dereye indi. Bilal siz deredekini göremiyor musunuz? Fazla bizim yakaya iyi bak. Tekrar durdurdu. İki domuz kaldı içeride. Üç tanesi çıktı gördüğünüz gibi.
Bir domuz geriye Kerim abi. Bizden tarafa doğru. Duydun mu?
Nereden? Bizim neremizden geçiyor? Biz pembe evindeyiz.
Onun alt tarafında ormanın altına giriş yaptı şu an.
Senden 100-150 metre aşağıdan giriş yaptı.
Tamam, bizim şimdi hemen arkamızdan dönecek o.
Ali abi kaç tane çıktı ya?
Arkadaşlar 3 tane indi dereye. Geride yerini bırakmayın. Siz orada öbür domuzlar kaldı çünkü. İsmail, Bilal bizi yönlendirin hadi.
Kerim biz hep karşıya geçelim ya. Biz şu taraftan geçelim gel. Çekimi güzel yaparız.
Ben varım Ali hocam, ben ineyim hemen.
Nasıl?
Kalacak burada o.
Ben yakındayım sana bir
Şu aşağı bir yere inelim biz.
İsterseniz şöyle geç.
Araba yoluna geçelim.
Şuraya geçelim.
Köpekleri domuzdan alamıyoruz. Biraz önceki dereye inen domuzlar önümüzdeki ormana indi. Geride kalan domuzlar orada kaldı. Hava kararmaya başladı. Biz de bütün ekip ormanda henüz toparlanamadık. Köpekleri de alamıyoruz. Bir süre daha bekleyeceğiz.
Valla bacağın içinde duran mı krallan orası? Domuz görüyor bunları ya.
Bunlar bizi görmez ha. Tamam, gördüm. Gelsin. Gelsin. Bir dahaki durmasın da. Buraya çıkacak oraya. Burada atma. Ekran buraya çıkacak.
Ali Hoca'ya gidiyor. Yüzü döndü şu anda. Ali Hoca'ya söylen de kesin. Durdu. Durdu. Durdu, durdu.
Yol boyu gel hocam, yol boyu gel.
Kerim abi durdu, Kerim abi.
Yol boyu baş gel hadi.
Kerim abi durdu.
Orada durur zaten. Tamam da atma.
Tamam.
<laughs> Bak öyle vuruluyor.
Bas. Helal olsun. Helal olsun.
Ya dur geçsin o, tamam mı? Aldı ya.
Helal olsun.
En son hava kararırken bir tane de vurmak bize nasip oldu. Görüntüyü herhalde aldı ama biraz kararmak üzere hava. Kaldı, yanına geçelim şimdi. Arkadaşları da daha bu araya toplamak bugün zor olacak. Güzel bir av oldu. Oldukça çok fazla domuz gösterdik size. Vurduğumuz da oldu. Sanırım bir tane bizden sonra vurdu arkadaşlar, 2-3 tane.